Birisine hiç iyi gelmeyen bir şey diğer kişi için dünyanın en güzel şeyi olabilir. Ya da birisine çok iyi gelen bir şey o diğer kişinin en kötü deneyim bile olabilir. Ama deneyimlemezsek nasıl bileceğiz ki? Yani İngilizce'de bir cümle var. Whatever serves you diye. Yani sana ne hizmet ediyorsa. Birisi bir şey yaşamak istiyordur. Bir adamla veya bir kadınla örnek veriyorum. Ve sen diyebilirsin ki aman ona gitme, aman ona gitme. Ama onu sadece deneyimlemek istiyordur belki. Ve ona hizmet edecek bir şey vardır. Gerçekten ne kaybedebilir ki? Yani sağlığımızla ilgili bir sorun yaratmıyorsa aslında bir şey denemekten gerçekten ne kaybedebiliriz ki dikkatli baksanız? Yani bu bir sevgili adayı da olabilir. Bir seminere giderken başkası gitmiştir de çok fayda sağlamamıştır. Aman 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 demiştir mesela. Ya da ne bileyim bir psikologdan bahsediyordur birisi. Ay ben onu denedim, o hiçbir şey yapamıyor diyordur belki birisi ama sen acaba sadece kendinden doğru mu bunun onayını vermeye çalışıyorsun? Yoksa gerçekten bunu deneyimlemek isteyen kişinin günün sonunda alıp almayacağı bir şeyler var mı, ona dikkat ediyor musun? Çünkü ben görüyorum ki genelde insanlar kendileri ne hissedeceklerse ya da çok biliyoruz ya biz işte her şeyi biz deneyimlemişiz ve bir şey yaramayacak diyoruz. Onu empoze ediyorlar ama belki de sadece deneyimleyecek bu kişi ve ne yaşıyorsa yaşayacak, bu kadar.